Bugün sizlerle beraber Brawl Stars 2025 kartları aldık. Şimdi abone olmayı unutmayın, like atmayı da unutmayın. Şimdi biz bunu sipariş etmiştik aslında. Tabi en büyük abim geldi. Bunun üstüne oturmaz mı? Otur tabii ki. Birazcık paket falan yamuldu. Şöyle tamam, bunu açalım. Evet, bunu açalım. Gelin. Gelin size şöyle yapalım. Açalım. Aga, çok kötü açtım bunu da. Gelin. Şimdi şöyleler. Böyleler. Bu böyle bir kart çıktı. Beri. Ha, Beri çıkmamış lan. Dog çıkmış. Dog çıktı arkadaşlar. Şimdi burada da RT çıkmış. Yine arkasında Dog var. Burada da burasında Drago var. Burasında da Dog'un herhalde kostümü, evet. Dog'un kostümü. Sonra burada arkadaşlar Emz var. Emz bende var bu sırada. Sonra burada Peril Nostaljik var. Dog var yine. Ve şunları çıkartalım. Bir tanesi böyle çıktı. Açalım. Bak böyle yaptım. Tavşan Penny. Melodiye da bunları yine koyalım tarafa. Burada Carl'ın kostümü var ve kendisi var. Burada da Jojo resmi var. Jojo. Bunu da kapattık. Burada Berry var. Berry değil. Bak yine aynısı herhalde. Aa bak burada da yine açmamış var. Onu gelin beraber. Bazıları nedense açılmamış. Ya şöyle diyeyim ben mesela bunu Efe abimle video çekmeden önce açmaya çalışmıştık. Ama işte bazılarını bırakmışız. Burada Willow çıkıyor standart. Burada da Larry ile Larry işte. Sonra burada yine bazı şey var. Oyundan gitmişti. Charlie var burada da. Yine kostüm. Bir kostümsüz olsun bir tanesi de var tabii. Burada bakın Brock var. Arkada da Brock var. Bunun kostümü zaten bende var.
Şunun ikisi vardı. Bu var yine. Yine aynısı çıktı. Şimdi burada da gaz var. Gaz bende de var. Bir kısmında da Moe var. Sonra burada Messi var. Biri var arkada. Burada da yine aynı şey ve burada ya per nostaljik verdi işte. Burada da Barbar Kral var. Bu bende de var. İçinde daha var bu sırada. Şimdi bak. Bunlar herhalde güzeller. Burada arkasında Berry var. Bu da Lily. Standart. Bende yok ama Efe abimde var. Bir de Rico var. Ulu kostüm bende var büyük ihtimalle. Sonra Messi var. Yine aynısı. Burada Shade var. Arkasında Shade var bunun. Önünde de Willow var. Bunun kostüm bende var zaten. Bir de Şehri var. Böyle. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay.